Arkadaşlar merhaba, tikucuz nokta com için hazırlamış olduğumuz e, Keyifmatik videosuyla sizlerleyiz arkadaşlar. Bu makinemiz silim makinedir. E, müşteri isteğine göre e, Adıyaman'ı olarak tasarlanmış bir makinedir. Bu makine silim bir makinedir. Hemen size sarımına geçelim arkadaşlar. Hemen de hızlı hızlı size anlatayım. Dibine kadar dolu. Hemen size anlatıyorum arkadaşlar. Bu makinemiz Adıyaman'a göre hazırlanmıştır. Çelik aksamlı bir makinedir arkadaşlar. Çift fonksiyonlu bir makinedir. Bu makine tekerde sarabilirsiniz, Adıyaman'da sarabilirsiniz. Fakat tabii bu makinede ne sararsınız sarın. Şöyle size bir örnek göstereyim. Heh. Bu makine ne sararsanız sarın arkadaşlar. E, verimli bir şekilde, mutlu olacağınız şekilde sarım yaparsınız. Dibine kadar dolum yapar. Hemen makaronu size çekip atar. Ee, diğer makinelere göre ayrıntısı ne derseniz tabii ki birinci olarak da ustalık. İkinci olarak da müşteri bunu Adıyaman olarak istediği için Adıyaman'a göre tasarlanmış bir makinedir. Onu size belirtmemde fayda var arkadaşlar. Kanalımızı takip etmeyi unutmayınız arkadaşlar. Ee, bu ve buna benzer makineler için tekrar karşınızda olacağım arkadaşlar. Teşekkür ederim.